Bugün videomuzda sizlerle birlikte ne çekiyoruz? Minecraft. Ama paralı çekiyoruz arkadaşlar. Minecraft paralı. Ee, arkadan ses gelirse pardon arkadaşlar. Şimdi de oyunumuza başlayalım. İlk önce hesap oluşturduk zaten. Biz oyna diyelim direkt. Ondan sonra diyeceğimizi biliyoruz. Arkadaş, ay sunucuları tıklıyoruz. Benim burada en sevdiğim oyun Cubecraft. Öyle bir oyun var ha. Sunucuya katıl tıklıyorsunuz. Ondan sonra giriyor. Giriyoruz arkadaşlar. Ee, Giriyor arkadaşlar. Giriyor, haydi demek giriyor, girdi. Hadi bakalım. Şöyle ikinci level. Ee, şuna gir. Al kaldı ekran. Şimdi olmaz. Buna giriyorum. Benim sevdiğim oyun bu çünkü. Ondan sonra geliyorum. Oraya zıplıyorum. Ve bir şuraya giriyorum. Galiba buraydı. Ee, böyle giriyor, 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 giriyor. E neden ekran böyle? Ha bak böyle. Bak bu da güzel. Şuna girelim hemen. Gir gir gir. Yanlış yaptık. Çık. Girdik. Şu ekrandan giderse kenardakiler herkes öldürecek. Allah canım gitti. Gitmiyor bu. Şöyle. Arkadaşlar. Vur vur. Ya bir şey. Üç kişi dalmayın. Üç kişi dalmayın. Üç kişi dalmayın. Ya öldüm. Üç kişi dalmayın ya. Ee, ee, ne yapabiliriz? Ee, aa üstünde bir şey yok bunda da ya. Kötü. Aa, bunun hilesi. Ya.
Oo. Evet hop. Hayır. Gidiyorum. Kaçıyorum. Sıkıştım. Ya çıkalım bundan. Lobi. Lobiye döneceğim ben. Lobiye. Gidiyoruz. Ve buradan çıkışımızı yapıyoruz hemen arkadaşlar. Hop çıktık. Şimdi farklı şey yapalım. Tur. Ya benim sevdiğim hangisiydi arkadaşlar? Bu muydu? Bir de buna girelim. Galiba buydu. Ha buydu arkadaşlar. Sonunda bulduk. Abi. Şuraya geliyoruz. Heh. Ben o sıra buradan o join diyene kadar ben de şuradan parkur yapıyordum. Hop. Düşme düşme düşme. Hop hop. Join oldu ve başlıyoruz. Şöyle. Heh. Karşı takımda ve e, arkadaşım bu. Bana şey Allah. Başladık. Şeyimizi korumamız lazım şimdi. Ben korutuyorum hemen. Hii. Allah yuh. Gelme. Zombi. Ya. Ay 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 ay. Yapma yapma yapma. Aldı götürüyor. Aldı götürüyor. Geldim aşağıya.
Aa ya of arkadaşlar ya. Ya konuşmuyorum işte. Ya unuttum ya. Arkadaşlar. Al işte biz kaybettik. Nasıl çıkıyoruz? Çok güzel yere düşesim geldi galiba, o yüzden düşüyorum. Ee, şöyle kapat kapat kapat. Ya ben neden aşağı düşüyorum? Uy. Onlar hiçbir şey yapmadı. Aa, oğlum düşme sen de. Gel. Biz burada bekleyelim arkadaşlar. Ben neden sessiz konuşuyorum ya? Hii. Geliyor, geliyor, geliyor. Benim adım Çınar. Ön kapat. Benim adım Çınar. Ön kapat. Benim adım Çınar. Çıkamazsın, çıkamazsın oradan. Çıkamazsın oradan. Çıkamazsın oradan. Çıkamaz, çıkamaz. Çıktı. Hayır. Kaybettik arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Ya böyle bir şey yok ya. Ya koyarsa biter. Koymuyor bilerek. Ben bunu şimdi ağzına tükürmez miyim? Tüküremem ki. Koydu bitti. <laughs> Tamam arkadaşlar, videomuz bu kadar olsun. Azıcık kısa oldu ama gene hep videolarımı çekeceğim. Hep çekmek istiyorum. Bu seferlik bu kadar olsun. Allah buraya. Bu seferlik bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Görüşürüz.